Evet. Yeni bir sezon başlıyor. Hakikaten sektörümüzün çok kıymetli temsilcileriyle burada buluşmaktan da hakikaten memnun memnuniyet duyuyorum ve çok değerli buluyorum. Üzüm hem hem de ülkemizin stratejik bir ürünü. Dolayısıyla işte bağların uyanmaya yaklaştığı bir dönemde de bu toplantı önümüzdeki süreçler nasıl bir yol haritası izleyeceğimizde aslında göstermesi adına işte kamu özel sektör ilişkisini bugüne kadar yürüttüğümüz gibi bundan sonraki süreçte de efendim bağcılık sektörüne işte üreticisinden efendim ihracatçısına kadar tüketicisine kadar tüm taraflar için en doğru şekilde yönetilmesi için bu tür toplantılar hakikaten büyük önem arz ediyor. Satış yapan bayilerimiz de bu toplantı gerçekleştirmiştik. Ondan önce yine yaş meyve satış ihracatçılarımız da bir toplantı gerçekleştirmiştik. Çekileksiz ürün, üzüm, Türkiye'nin ana ihracat terenlerinden bir tanesi. Türkiye bunun hem yaşını hem kurusunu dünyanın çok farklı ülkelerine ihracat ediyor. Ürünümüz tabi dünyada tek değil, dünyanın farklı yerlerinde, farklı ülkelerinde. Bizim rekabet içerisinde olduğumuz ülkeler var. Ee, ve o yüzden katma değerli bir şekilde malımızı en iyi kaliteye getirerek katma değerli bir şekilde bu ürünü pazarlama gereksinimimiz görülmekte, bulunmakta. Bunun için de e, sezon başlamadan, daha bağlardaki oluşlar olmadan yani tüm e, kurumlarımızın bir arada bulunup ürün kalitesini nasıl yükselteceğimize dair bir istişare toplantısı e, kapsamında şu anda burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. E, alıcı pazarlarda da e, büyük ancak bizim rakip olduğumuz ülkelerde çoğu sayısı çok fazla. Alıcıların da talepleri her geçen gün değişmekte. Daha kaliteli, daha temiz, daha iyi ürün beklentileri var. En iyi ürünü müşterilerimize sunmak ve bu rekabette öne geçmek çabası içerisindeyiz. Dünyaca ünlü olan sultane yüzümüzün yıldan yıla pazar payı daralmaktadır. Danışmanlarımızın vasıtasıyla. Belirli aralıklarında özellikle kışın ve hasadı yakın ve hasat sonrası dönemlerde de üreticilerimizi devamlı bilgiler verilmektedir. Amacımız üzümümüzü daha kaliteli yapıp pazar payımızı artırmaktır. Dünyaca ünlü Alaşehir Sultaniye Yaş ve Kuru Üzüm'ün Alaşehir Ticaret Borsası'nda bugün bir çalıştayını yaptık. Toplantımızda İl Tarım Müdürlüğü, Ege Birliği'nin Yaş ve Kuru Üzüm sektör temsilcileri, Alaşehir Ziraat Odası, Alaşehir Ticaret Borsası, Alaşehir Eçil Tarım Müdürlüğü ve görevler katıldılar. Dünyaca ünlü Alaşır Kuru Kuruzum'un geleceği ve dünyadaki değeri hakkında yaptığımız toplantıda üreticimize, çiftçimize, ihracatçımıza ve ülkemize daha değerli bir ürün yetiştirmek, bol kazanç yapmak için bu toplantıları yapıyoruz. Sultani Kuru Üzümüz Menemen'den Denizli'nin çanına kadar bu geliz avcısı yetişen dünyanın en değerli, en güzel meyvesidir. Ülkemizin de çok iyi bir döviz kaynağıdır. Sağlıklıdır, iyi besin verir,

rakıyor. normalde bir sıradakıyor Ar böyle araya Araya da yapma, yerim yapma. Şey gel. Arkadaki bak, bak. Bak. He. En arkada. En son yaptığı olan kaslara vursun. baştan bak. Oh. mi? Ama <laughs> <Benim alamadığım gülüyor> bıçak yok mu? Benim arabada bıçak var. Gel al. Dur <laughs> dur. Kestim ben.